Kereviz salatasının malzemelerini senden isteyeceğim Ayşe'cim.
Tamam. Kereviz salatası için
Ee, hemen malzemelerimizi sayalım, sonra püf noktalarıyla devam edelim.
üç tane kereviz, iki tane salatalık, bir tane yeşil elma, bir bölü iki su bardağı mısır, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı mayonez, iki diş sarımsak, sarımsak olmazsa olmazımız, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, tuz, pul biber ve karabiber.
Olmazsa olmaz. Evet. Şimdi biz e, kesinlikle bir de bu kerevizi normalde biliyorsunuz ki tüketemiyoruz.
Daha ne olsun? Of!
Yani böyle biraz ağır geliyor. E, ister istemez hani biraz çekingen davranıyoruz alırken, ama bu salatada da böyle çiğ bir şekilde bol vitaminli, bakın yeşil elmamız var, salatalığımız var. Karıştığında kereviz kokusu diye bir şey kalmıyor.
Ben kerevizi bu şekilde rendeleyip yoğurtla da tüketiyorum.
Evet.
Muhteşem oluyor.
Hiçbir kokusu kalmıyor. Hafif sarımsak atın içine.
Kesinlikle.
Biz şimdi kerevizlerimizi biliyorsunuz yayın öncesi soyduk. Böyle bakın hala bembeyaz. Neden biliyor musunuz?
Evet.
Biraz un koyduk bir soğuk suyumuzun içerisine ve o şekilde beklettik.
Aa, bak onu bilmiyordum.
Kararmayı önlüyor. Püf noktası olsun bu da.
Oo, süper bir şey öğrendim şu an.
Kesinlikle çok iyi oluyor. Hiçbir şekilde kerevizleriniz kararmıyor. Önceden soyabilirsiniz bu yöntemle.
Ben şu eldivenlerimi şuradan alayım. Gördünüz ya, kadın, kadın abi, her yerde kadın. Yani şey, e, şarkı söylerken bile eldivenle yemek yaparken kaşıklarım eksik kaldı ama bir dahaki sefere kaşıklarımı da alacağım.
<laughs> Olsun. Olsun, olsun efendim. Şöyle koyayım. Şöyle, evet. Biraz kibar başlayalım dedim ama olmadı, böyle dağılıyor.
<laughs>
E, kabı kenara kaydırdık. Hemen aynı şekilde salatalıklarımı da kabuklarıyla rende yapacağım.
Rende mi yapacaksın? Oo, süpersin.
Çünkü bunun bütün lezzeti gerçekten kabuklarında.
Kabukta değil mi? Evet.
Peki siz e, mesela küçükken yapar mıydım? Ben çok yapardım. E, bu şeyleri yüzümüze koyardık ya. Annem soyduktan sonra salatalık kabuklarını.
Ben salatalıktan daha çok bebek yapıyordum. <laughs>
Ama bunları böyle soyuyorduk ya. Böyle mesela şöyle şunları şöyle
Ben mesela şöyle yapıyordum. Şimdi şuradan alıp şurayı e, bebeğin kafasını yapıyordum böyle.
koyuyorduk.
Ortaya bir tane çubuk geçirip onu bebek yapıyordum.
Ha.
Ben bebek, benim, benim bebeklerim bunlardı. Vallahi.
Öyle ama bizim zamanımızda e, ne bulursak oyuncak yapıyorduk.
Gerçekten. Mısır bebeği.
Evet.
Onları bebek yapıyordum ben. Ben genelde salatalı bebek yapıyordum.
Aynen öyle. Ne bulursak bizim zamanımızda. E, şöyle bir yandan da
Oyuncaklarımızı kendimiz yapıyorduk.
evet sor, sorularım var.
Kendimiz üretiyorduk.
Bir dakika.
Hmm.
Salataya düştüm unuttum sanma. Özel çalıştım Ayşe.
Aa. <laughs>
<laughs> Özel çalıştım. Hay yarabbim. Sorularım nerede? <laughs>
Gelirler, gelirler.
Geldi, geldi. <clears throat>
Salatalıktan, mısır püskülünden, bebeklerimiz kendi.
Ankaralı Ayşe diyorlar.
Evet.
Ankaralı Ayşe diyorlar. Ama sen Mersinlisin.
Ankaralar. Ben aslen Mersinliyim.
E nasıl bu oldu?
Ya o dönem plak şirketimin vermiş olduğu bir karardı.
Tamam.
Ee, Ankaralı ismini, Ankaralı ibaresini is- ismimin önüne koymak.
Hı hı.
Ee, o dönemde verilmiş olan bir karardı plak şirketim tarafından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunun için hiçbir zaman pişman olmadım.
Bence de.
Çünkü uzun yıllar Ankara'da yaşadım ben.
Hı hı. Hı hı.
Mersin'de doğdum ama Ankara'da doydum. O yüzden doyduğum yeri unutmuyorum.
İşte. İşte. Tabii ki memleketimin, şehrimin her yeri, ülkemin her yeri Allah'a çok şükürler olsun ayrı ayrı güzel.
Evet.
Ve gezmekten e, o kadar keyif alıyorum ki böyle ya mutlu oluyorum ya.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
En güzel yer Türkiye ya.
Bizim ülkemizden biraz önce dedim ya hani gidip birinin kapısını gecenin ikisinde üçünde başka bir ülkede kimsenin kapısını çalamazsınız.
Çalamazsın, evet.
Bu anca Türkiye'de olabilir. Böyle bir güzellik, böyle bir sadelik, böyle bir samimiyet sadece Türkiye'de olur.
Çok şükür. Hı hı.
Gerçekten ben mesleğim gereği dünyanın birçok yerini gezdim.
Hı hı.
Birçok yerine gittim, şarkılarımı söyledim. Tabii bu arada un, oo, un da yaptım her yerime olsun değil mi? Ama mutfağa girdiğimiz belli olsun şöyle.
Ee, efendim böyle şıkır şıkır giyinebiliriz ama mutfak arkasında bakar mısınız işte çalışıyoruz.
Evet, tabii. <laughs> Aynen, aynen öyle.
Alın teri.
Emek bu, emek, emek.
Emek. Emek bu.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ee, sadece bu bizim ülkemizde olabilir. Mesleğim gereği bütün dünyada birçok ülkeye gittim. Japonya'sından tutun da Amerika'sından, Indiana'dan tutun da e, Singapur'a kadar yani e, ve Avrupa'yı adım adım karış karış gezdim.
Aa, ne kadar güzel. Çok güzel. Çok güzel.
E, gerçekten bizim ülkemizden daha güzel bir ülke yok.
Yok.
İnsanımızdan, bizim Türk insanından gerçekten daha özel e, insan yok.
Şükürler olsun. Çok şükür.
Gerçekten öyle ya.
Çok şükür. Gel, yani hep söylüyorum. E, ben de bir e, göçmen kızıyım ama doğma büyüme İstanbulluyum. Annem babam çok küçük yaşlarda gelmişler Yugoslavya'dan, eski Yugoslavya.
Evet.
E, hep diyorum hani orayı da çok merak ediyorum. Çok güzel olduğundan bahsediyorlar ama bana gitmek kısmet olmadı. İnşallah babamla bir gün gideceğiz. Buradan öpüyorum babacığım ellerinden çünkü o çok seviyor.
Biz de biz de ekip olarak böyle bir program e, yapıyoruz kendi içimizde.
Hı hı. Çok güzel.
Menajerim Funda Gündüz.
Oh.
Benim basın danışmanım da Yugoslav göçmeni, o da Emre Yasinoş.
Ay, selam olsun.
O da şu an Yunanistan'dan bizi izliyor. Oradan şu anda e, bizi takip ediyor.
Selam olsun. Hı hı.
E, onunla da böyle sürekli e, bir e, Balkanlara gidelim şöyle bir, bir gezelim.
Benim bıçağım. Hı hı.
Ben çok konsere gidiyorum Gümülcine'ye, Yunanistan'a.
Hı hı.
E, ama böyle özel olarak gezmek. Daha üç gün önce Funda Gündüz, hemen hızlandıralım lütfen. Gidelim gezelim. Şimdi Nermin'den sonra daha çok heyecanlandım.
Değil mi?
Gezmek istiyorum oraları, görmek istiyorum.
Şu yasaklarımızda bir, bir normale dönelim.
Şöyle bir kısaca anlatalım kereviz salatamızda. Kerevizlerimizi bakın rendeledik, ışıl ışıl gözüküyorlar. Neden? Çünkü e, suyun içerisinde unla beklettiğimiz için gayet parlak. İki adet salatalığımız vardı.
Bak bunu burada öğrendim.
Yeşil, evet.
Kerevizi unu su, soğuk suyun iç-, içerisine un koyarak bekletildiği zaman kararmadığını.
Hı hı. Bakın o kadar güzel kokuyor ki şu an salatalık, elma ve kereviz üçlüsü burada. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir kase yoğurdum var. Bir çatalla birlikte şimdi bunu böyle çok hafif bir mayonez ekleyeceğim. Şöyle mayonezimi alıyorum. Bunlar gerçekten o kerevizin ağır kokusunu kıracak olan ana unsurlar. Şurada pul biberim var. Onu koyuyorum. Tuzum var. Çok az.
Ya ne kadar sağlıklı şeyler yapıyorsun sen.
Kesinlikle. Olması gereken
Süper, çok güzel, çok sağlıklı tarifler veriyorsun.
çok az karabiber. Ee, rendem.
Şu an seni büyük bir hayranlıkla izliyorum.
Evet. E, teşekkür ederim. Şöyle karıştırıyoruz. Şöyle bakın. Of. Harika üçlü oldu burada. Şöyle şimdi sarımsağımı da içine rendeleyeceğim. Ve tabii ki o güzel yeşillik.
Dereotu, maydanoz, of.
Sever misin? Ben vazgeçemem.
Olmazsa olmazım.
Kesinlikle.
Olmazsa olmazım.
Nasıl zayıf kalıyorsunuz diyorlar bana.
Evet.
Siz nasıl kalıyorsunuz? Önce sizden.
Sağlıklı beslenerek. Yani gerçekten ben hani dedim ya biraz önce Samet hocamdan bahsettim ya, Samet Yağlı.
Değil mi? Hı hı.
Ee, soy ismi Yağlı ama yağları sevmiyor. <laughs> Yağları gönderiyor insanların vücuduna.
Yalnız nasıl e, yağlı ama yağları sevmiyor.
Evet, gerçekten öyle. Ee, ben onunla sağlıklı beslenmeyi öğrendim. Hani hep böyle, diyet değil, sağlıklı beslenerek hem fit kalmak, hem sağlıklı olmak, hem enerjin düşmeden her şeyi yiyerek, her şeyi tüketerek.
Oh, ne güzel ya.
Ama kıvamında, ayarında ve dozunda, e, ve doğru yiyecekleri seçerek.
Ben hep derim e, şöyle bakıldığında hani bütün bir dilim pasta, yani koca pastayı da yeseniz o bir dilim pastayla aynı lezzeti alacaksınız.
Evet,
O yüzden az yiyin ama yavaş yiyin. O lezzeti, o dilinizin biliyorsunuz belirli kısımları tuz, tatlı diye ayrılmış.
kesinlikle.
O lezzetleri damakta hissederseniz inanın kilo almıyorsunuz.
Ama bir de şöyle bir şey var. Gerçekten sabır ve hani nefsine sahip olmak da çok önemli. Hani dedi, evet yani şey, e, nefsine sakin, hakim olduktan sonra sporunu ve bes-, e, düzenli beslenmeni ve sağlıklı beslenmeni yaptıktan sonra ve doğru yiyecekleri doğru, e, yiyeceklerle harmanladıktan sonra, e, kesinlikle kilo vermeyeceğiz diye bir şeyiniz yoktur yani hanımlar.
yirmi beş kilo verdim ben de. Verilebiliyor yani. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. Ben e, şu an bizi biliyorum hanımlar ağırlıklı izliyor. Beyler de izliyor.
Ben şimdi bu, bu, bu ekmekleri, e, kurabiyemizi, tantunilerimizi böyle Samet hocama göstereceğim. Diyeceğim ki bunu şimdi yiyeceğim ama onu ondan sonra ne yapmam gerektiğini bana söyle diyeceğim.
<laughs>
Zaten alıp direkt kut şeyle yanına gideceğim.
Ya burada kendimi birazcık suçlu hissediyorum.
Ben bunu yiyorum.
Hepinizden özür dilerim. Şimdi genelde gelen sorulara bakıyorum. Siz zayıfsınız, yapıp yapıp bize yediriyorsunuz Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sevgili izleyicilerim, canlarım, bir tanelerim. Ben spor yapıyorum ve inanın şu kadar salata tabağıma koyuyorum.
Evet.
Ekmeğin ucundan kırıyorum ve bu. Hani böyle abartı bir yemem yok. Yersem çok müsaitim.
Şöyle yapabilirsiniz.
Görüldüğü gibi balık etliyim. <laughs>
Gayet çok güzelsin. E, şu, şöyle yapabilirsiniz şu anda bizi izleyen e, hanımlar. E, Nermin'in vermiş olduğu tarifleri yapıp ama e, böyle bir tabakta önce gözünüzü doyurarak, çünkü gerçekten <laughs> bak şimdi ben, ben şimdi o e, kurabiyelerin hepsi kafamda ve e, ve hani bir an önce yemek için sabırsızlanıyorum aslında ama önce tabağımıza böyle hepsinden azar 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 koyup gözümüzü doyurduktan sonra karnımız, ruhumuz kesinlikle doyar.
Hı? İşte bu. Bu.
Bundan emin olabilirsiniz.
Kesinlikle doyar. Kesinlikle.
Çünkü ya o kadar doyurucu şeyler veriyorsun ki mesela kereviz, salatalık, elma, yeşil elma.
Evet evet.
Şu an bundan bir porsiyon yiyeyim ben ara öğün olarak. Akşama kadar hem tok tutar, hem dinç tutar, hem çok sağlıklı.
Mis. Evet.
Süper. Bayıldım ben sana. Çok güzel tarifler veriyorsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Hepsi çok güzel.
Özenle sizler için seçiliyor. Hafta sonu uyumuyoruz. Ee, hemen arıyor Yüksel Beyciğim. Ne yapacağız bu hafta, ne yapacağız? Ben giriyorum kendi sayfama zaten maşallah üç bine dört bine yakın <laughs> tarifim olduğu için tıkır tıkır en güzeli, en gözdelerini sizler için seçiyoruz.
Kesinlikle.
Kanal yedi ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı'nda.
Ama ben bu söylemiş olduğun kiraz yaprağı dolmasını, e, dediğim gibi hani tut yaprağını biz yapıyoruz.
Hı.
Ama kiraz yaprağı dolmasını hemen şimdi kaynanama diyeceğim ki Malatyalılar bana öğretin.
<laughs>
Bunu onu yapıp resmini de sana atacağım.
Evet. Bekliyorum. Bekliyorum. Biz de yayınlarız programda. Bekliyoruz.
Aynen, ilkbahar gelsin, kirazlar bir yapraklansın, önce bir çiçek açsın ama Nermin'ciğim biliyorsun. Şimdi yavaş yavaş uyanışa geçtik.
Şöyle bir şey yapacağım. Şu an aklıma geldi.
Çiçeklerimiz uyanıyor.
Malatya'daki sevgili izleyicilerim, sesim geliyor mu efendim? Sizin o muhteşem kiraz dolmanızı hazırlayıp bize fotoğraflarımızı Nermin'in Enfes Mutfağı'ndan ilettiğiniz takdirde ben de sizi ekrana vereceğim. Bekliyorum efendim.
Ben yapar yapmaz.
Tamam.
A- acaba e, torpil acaba şey yapsam mı? Malatya, ben de size sesleniyorum. Sizin şimdi difriniz, difrizde vardır yazdan yapılmış konulmuş. Siz ondan bana gönderin. Ben bir tadayım onu. Bir yiyeyim önce.
Şimdi burada ne yaptık?
Ondan sonra da Nermin'e hep birlikte gönderelim.
Bekliyorum. Bekliyorum. Burada ne yaptık? Burada ne yaptık efendim? Burası şu an lezzet cümbüşü. Şu an burası sağlıklı yaşam için ideal.
Evet.
Ekmekleri falan bir kenara koyun.
Aynen.
Şu an buradayız. Tamamen buradayız.
Kesinlikle şu an buradayız. Böyle.
Ne yaptık? Sarımsak yoğurdumuzun içerisine rendeledik. Baharatlarımızı koyduk. E, hepsini şöyle bir harmanladık ama yani görselin güzelliği de ya bunun içine şu an böyle aklıma geldi. Tavuk haşlayın böyle didin. Daha böyle proteinini de artırırsınız.
Ay bir de çok önemli olan bir şey var. Bu tatlı dilin de yemeklerine yansıyor senin.
<laughs> Yerim seni.
Eminim. Şimdi evet yemek yapıyoruz ama e, yemeği de öyle yapmış olmak için değil hanımlar. Yani o tatlı dilinizi, sevginizi de katın. Şimdi Nermin'in ben Şimdi tadacağım yaptığın yemeklerden hepsinden. Ben eminim o tatlı dilin yemeklerine de yansıdı ve görünü muhteşem, tatlı öyledir.
Canım. Şimdi çok güzel bir yere değindin. Genelde şimdi izleyicilerim şey diyor, e, yapıyoruz, inan her şeyi aynı koyuyoruz. Bir şey eksiktir diyorum. Ne diyorlar? E, sevgiyle yaptınız mı?
Evet.
Yok diyor, çok sinirliydim.
Heh.
Yazıyorlar. E diyorum, orada sinir miniri unutacaksın.
Gerçekten yansıyor ama biliyor musun?
Tabii ben de sinirleniyorum, ben de insanoğluyum. Bakmayın böyle enerji durduğumu ama buraya girdiğimizde bunlarla bütünleşmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Rabbimin vermiş olduğu o kadar güzel renkler ya, bakın işte yeşilin en güzel hali. Yani şu an şu salata izlenir yani, seyirlik.
Evet.
Yanına koyacağız bakın mısır, rengarenk ceviz, elhamdülillah. Bunları bu şekilde taçlandırdığımızda ben bir şeyleri ortaya çıkardıktan sonraki halini seviyorum.
Çok şükür. Of. Şu an muhteşem bir tarif verdin ya. İnanılmaz güzel, biliyor musun?
Şimdi sunum tabağımıza alalım. Bismillah. Bol bereketli olsun, yiyenlere şifa olsun. Bir de böyle dua ederim ben çocuklara.
Evet. Çok önemli işte o tatlı dil.
Yiyenlere de şifa olsun.
Harika.
Taşıranlara, pişirenlere eskiden e, bizim rahmetli babaannemiz vardı. Öyle güzel dua ederdi ki yani pişirene, taşırana, getirene, ya herkese ayrı ayrı dua ederdik.
Allah rahmet eylesin. Ay yerim hanıma.
Şimdi o kadar, evet şimdi o kadar böyle e, soyutlandık, internet, sosyal medya, böyle değerlerimizi unutuyoruz aslında.
Emeği geçen herkese.
Unutmayalım.
Yok be, yapıyla alakalı bir şey gerçekten.
Değil mi?
Çünkü ben de ailemde e, böyle dualarla, biraz önce annemi duydunuz işte söylediği şeyler, e, kendi annemin.
Çok güzel. Evet, evet. Evet.
E, hani e, dualarla büyüdüğüm için ve o, o şekilde yetiştiğim için gerçekten ben de hani e, bir şey olduğu zaman hep böyle hani e, bulamasam bile e, hani emeği geçen insanları kendi içimden dua ederim, söylerim ama çok şükür bunlar bize e, geldi, vesile olan herkese şükürler olsun diye yetişme ve e, görme şekliyle de alakalı bunlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bak ya bu kadar işte. Bak hiçbir şey yok.
Kadın yapıyor, yapıyor, şuna bakın.
Yok ya, herkes yapacak ama sevgi, renkler.
Muhteşem. Ama bak şimdi işte hani bu mısırı bir böyle koymak var, bir de bak, bak şu güzelliğe bak yani.
<laughs>
Önce kendin aşık oluyorsun yaptığın yemeklere, harikasın yani.
Canım, gerçekten oluyorum. Gerçekten. Eğitmen şeflikte yapıyorum ya, biraz ona da bağlıyorum. Çocuklarla mesela üniversitelerde ders verirken onların o gözündeki enerji, şefim şefim diye gezmeleri ya bambaşka bir şey. Ya bir şeyler katabiliyorsan, bir değer sahibiysen, ya bakın hanımlar, bir meslek sahibi olmaktan bahsetmiyorum.
Oo.
Siz evinizde kendi mutfağınızın şefisiniz. Öyle düşünün. Eğer siz evinizde bin bir çeşit çocuklarınız için ya bir lokma kuru ekmek olsun, yanında soğan olsun ama o sofrada sevgi olsun, huzur olsun, hoşgörü olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi dönüp bakıyorum, böyle gözlerim dolabilir bu aşamada.
Biz çok değer, değerlerimizi kaybediyoruz ve aslında bu, bu tarz programlar, Kanal yediye gerçekten teşekkür ediyorum. Bu tarz programlar bizim değerlerimizi geri getirecek programlar.
Kesinlikle.
Yani eskiden konuşmak, eskiden bahsetmek, şu programları çocuklara izletmek. Bak bizim değerimiz.
Az malzemeyle çok insan doyurabilmek.
Evet, evet.
Yani bunlar çok e, önemli.
Önemli.
Dediğin gibi evet, Kanal yediye teşekkürler.
Çok güzel oldu.
En küçüğünden en büyüğüne Kanal yedinin.
Tabii. Örf, adetler, değerler, büyüklere saygı.
Evet.
Aman Allah'ım. Oradan da bir toz biberimizi alalım mı?
Ay. Ama bir şey bir şey söyleyeceğim sana.
Bir renk istiyor bu.
Bu e, kesinlikle bir kırmızı olsun değil mi?
Bu bir aşk istiyor burada. Bir kırmızı olsun.
Şöyle.
Burada bir aşk istiyor bu.
Bu ayrı bir meziyet aynı zamanda yemek yapabilmek. Şimdi ben temel yemekleri yapabiliyorum.
Canım.
Ama böyle senin gibi süslü, püslü, soslu yemekleri benim kayınım da çok güzel yapar, Emre Erge, Eren, Eren Ergen.
<laughs> Aa ne güzel. Selam olsun.
Eşim zaten süper.
Selam olsun.
Ee, ve e, kayınım da dünya mutfağını gerçekten böyle aratmayacak şeyler vardır. Çeşitler vardır. Kendi kendine de e, böyle hani yaratır, çok yaratıcıdır.
Aman ya Rabbim. Renklerin güzelliğine bakın.
Eyvah!
Efendim sizler için bugün Nermin'in Enfes Mutfağı gerçekten çok güzel lezzetler hazırladı. Büyük bir coşku, büyük bir heyecanla hazırlıyoruz ve ben bir alkış istiyorum. <laughs>
Kesinlikle. Allah'ım. Bunlar benim. <laughs> Harika. Süpersin.
Yok, bağladım.
Oo, çok güzel de kokusu geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.